Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
Türkiye kritik anahtarı ele geçiriyor. 32 trilyonluk rezerv için dev anlaşma. Uzun yıllardır gerçekleştirilen yatırımlar Türkiye'yi adım adım enerji merkezine konumuna yükseltiyor. Rusya-Ukrayna savaşı sonra ortaya enerji düşümünü çözecek anahtarsa jeopolitik konumu ve mevcut hatlarıyla Türkiye'den geçiyor. Rusya'dan gelen Türkiye Enerji Merkezi teklif gündemindeki yerini korurken, dünyanın en büyük dördüncü rezervine sahip Türkmenistan gazının Türkiye üzerinden Avrupa'ya nakli için ilk adım atıldı. Türkmen doğalgazının Türkiye üzerinden uluslararası piyasalara açılması için ilk adım atıldı. Türkiye, Azerbaycan, Türkmenistan liderleri bugün Türkmenistan'da bir araya geldi. Enerji krizinin yaşandığı dönemde projenin Avrupa'nın enerji sorununa çözüm olması beklenirken, gaz sevkiyatı Türkiye'nin enerji üssü konumunu güçlendirecekken, diğer taraftan AB ile ilişkilerde de yeni dönemin başlamasını sağlayabilir. Türkmen gazının Türkiye üzerinden sevkiyatı ile ilgili Haber 7'ye değerlendirmelerde bulunan Harran Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve Lojistik Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Hasan Bardakçı, anlaşmanın Türkiye'ye hem ekonomik hem de siyasi olarak çok önemli katkıları olacağını söyleyerek, Rusya-Ukrayna krizinden sonra tüm dünyada bir enerji krizi başladı. Özellikle Avrupa ülkeleri Rusya gazına bağımlı haldeydiler. Bu savaşın ortaya çıkmasıyla enerjide alternatif arayışını ortaya çıkardı. Türkmenistan bu alternatiflerden bir tanesi. Türkmenistan dünyadaki doğal gaz rezervinin yaklaşık 5'te 1'ine sahip. Dünyada en fazla doğal gaz rezervine sahip 4. ülke. Diğer bir taraftan Türkmenistan'ın Katar'dan farklı olarak bir de stratejik konumu var. Ayrıca Türkmenistan bağımsız olarak hareket etmeye çalışan bir ülke. Bu noktada Türkmenistan Avrupa Birliği ülkelerinin ihtiyacını karşılayabilecek potansiyelde ve Türkiye'nin misyonuyla da uyuşuyor dedi. Türkmen gazının sevkiyatı için Rusya'nın tavrının önemli olduğunu söyleyen Bardakçı, Türkmenistan'ın toplam 32 trilyon metreküp doğal gazı olduğu tahmin ediliyor. Bunu Çin gibi ülkeleri de satıyor. Türkmenistan gazını Avrupa'ya göndermek isterse iki güzergah ön plana çıkıyor. İlk seçenek Hazar'ın üzerinden Azerbaycan'a, oradan İran üzerinden Türkiye'ye giriş yapacak. İkinci seçenek ise Hazar, Azerbaycan, Gürcistan hattı. Burada ön plana çıkansa Bakü-Tiflis-Ceyhan hattı.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.